Yeni bir tarifle hepinize tekrardan merhabalar. Sayfama hoş geldiniz arkadaşlar. Ben bugün sizlere tatlı bir tarifle geldim. Şeftali reçeli tarifi hazırladım. Hemen hemen birçok reçel tarifimi bu şekilde hazırlıyorum. Böyle yumuşak meyvelerden eğer reçel yapacaksanız kesinlikle bu şekilde, bu yöntemle hazırlamanızı tavsiye ederim. Daha önce hiç reçel yapmış olmasanız bile detaylara dikkat ederek hazırlarsanız gerçekten çok güzel sonuçlar elde edeceksiniz eminim ki. Ben de elimden geldiği kadar detaylarını anlaşılır şekilde sizlere anlatmaya çalışacağım. Buyurun tarifin hazırlanışına başlayalım. Ben küçük bir ölçüyle hazırladım. Siz eğer çok yapacaksanız miktarları ona göre artırarak hazırlayabilirsiniz. Tarifim için bir kilogram şeftali kullanıyorum. Şeftalileri seçerken, alırken dikkat etmemiz gereken bazı noktalar var. Ezik, çürük ya da aşırı yumuşak olmaması gerekiyor. Sert yapıda bir şeftali kullanmanızda fayda var. Daha sonra kabuklarını ince bir şekilde soyuyorum. Ortasından çekirdeklerini çıkartıyorum ve şu an gördüğünüz gibi iç kısımlarını alıyorum ama size almanızı tavsiye etmem. Benim şeftalilerimin ortasında beyazlıklar, beyaz beyaz tomurcuklar vardı. Anlayamadım ne olduğunu ve biraz yüzeysel olarak alma gereği duydum. Gördüğünüz gibi soydum, çekirdeklerini çıkarttım ve doğradım. Doğrarken de çok küçük küçük doğramanızı yine tavsiye etmem. Pişerken daha da küçülüp kaybolacaktır. O yüzden biraz iri doğramakta fayda var. Yine içinden çıkarttığım çekirdekleri şeftalilerin üzerine ekliyorum. Bunlar reçelimizin renginin daha güzel tatlı bir renk almasını sağlayacak. Şimdi üzerine şekerini ekliyorum. bir kilogram şeftali için iki su bardağı şeker kullanıyorum arkadaşlar. Normalde birebir ölçü konulur ama bana bu miktar yeterli geliyor. Eğer çok tatlı seviyorsanız üç bardak ya da birebir ölçüde şeker de ekleyebilirsiniz. Önemli olan burada benim size vereceğim pişirme tekniği. dört saat beş saat şekerde şeftaliyi beklettim. Gördüğünüz gibi suyunu bırakmış. Bu aşamada çok önemli. Bir gece önceden de yapabilirsiniz. Çünkü e, şekerle beklediği zaman şeftalinin hem e, sertliği daha güzel oluyor, hem üzerinde bir katman oluşturuyor şeker. Erimiyor, dağılmıyor, daha güçlü bir yapıda kalıyor. Artık reçelimizi kaynatmaya geçebiliriz. Ocağa aldım. Ocağın en küçük gözünü alıyorum arkadaşlar. Çünkü miktarı az olduğu için hemen geçmesini istemiyorum reçelin. Orta, ocağın küçük gözünde orta derecede seviyede kaynatmaya başladım. Üzerinde yoğunlaşan köpükleri de bir kaşık yardımıyla topladım. Şu an burada on beş dakika gibi bir süre reçelim kaynadı. Üzerine bir çay kaşığı kadar tereyağı ekledim. Birkaç küçük limon tuzu atıyorum. Limon tuzu kullanmak istemeyenler çeyrek limon da sıkabilirler. Şimdi gördüğünüz gibi bir süzgeç yardımıyla içindeki meyvelerini süzdüre süzdüre çıkartıyorum.
Daha sonra suyunu kaynatmaya devam edeceğim. İşte geleneksel eskilerden yapılan bir yöntem bu. Şeftalilerin, meyvelerin içinde eriyip kaybolmaması için suyunu ekstradan ayrıca bu şekilde kaynatıp daha sonra meyvelerini içine ekleyeceğiz. Suyunu kaynatmaya devam ediyorum. Üzerinde yoğunlaşan köpükleri alarak suyunu yirmi dakika daha kısık ateşte kaynattım ve çekirdeklerini içerisinden çıkartıyorum. Artık suyu istediğim kıvama geldi. Şeftalileri ilave ediyorum. Birlikte bir on dakika daha pişirip ocağın altını kapatacağım. Bu süre bu şeftali reçeli için yeterli olacaktır. Bu arada belirtmek isterim, miktarı az olduğu için çabuk olgunlaştı. Eğer çok miktarda yapacaksanız bu süreler bir on dakika on dakika uzatılabilir. Siz kıvamına göre bu süreleri ayarlayın arkadaşlar. Küçük bir tabağın içine bir kaşık aldım. Buzdolabında soğuttum. Kıvamı bu şekilde oldu soğuyunca tam istediğim kıvama gelmiş. Hemen ocağın altını kapatıyorum. bir iki dakikada böyle kaynamıştı zaten. Artık kavanozlama işlemine geçiyorum. Güzelce temizleyip steril ettiğim temiz kavanozlara reçellerimi dolduruyorum. Söylediğim gibi reçellerinizi bu yöntemle yaparsanız eğer erimeden, e, kıvamı, tadı, lezzeti yerinde gerçekten güzel reçeller hazırlarsınız arkadaşlar. Sayfamda dediğim gibi geçen seneden paylaştığım bir de çilek reçeli var. Dilerseniz ona da bir göz atabilirsiniz. Hem rengi, tadı, her şeyi gayet yerinde, çok güzel e, oldu. Ben zaten şeftaliyi çok severim. Reçeli de gerçekten çok güzel oluyor. Tarifimle ilgili yorumlarınızı, görüşlerinizi merak ediyorum. Yorumlar kısmına belirtirseniz çok sevinirim. Ya da e, bizlerle paylaşacağınız başka teknikler, püf noktaları varsa onları da paylaşırsanız çok memnun oluruz. Şöyle tabağa aldım, boşalttım. Size şöyle tanelerini, kıvamını soğuduktan sonra tekrardan göstermek istedim. Tam mevsimindeyken pazarlarda gerçekten buram buram koku saçan nefis şeftaliler varken bu tarifi hemen sizlerle paylaşmak istedim. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. O zaman şimdilik hoşça kalın. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.